Bican Hocam, sizle başlayalım. Nasıl oluştu bu toplumsal sözleşme, siyasi düşünce, devlet aygıtını nasıl kurduk, e, nerelere geldik? Buyurun.
Çok teşekkür ederim e, Haldun Bey. E, ben e, biraz Aristoteles'ten ilham alarak e, söze başlamak istiyorum. Aristoteles biliyorsunuz sosyal hayvan olarak e, nitelendirir. E, sosyal hayvan olarak nitelendirmesinin gerekçesi insanların tek başlarına yaşayamayacak olmalarıdır. E, biz insanlar sosyal varlıklarız ona göre. E, tek başımıza hayat süremeyiz. E, Politika adlı eserinde tek başına yaşayan bir insan ya bir tanrı olmalı ya da bir canavar olmalıdır e, der Aristoteles. E, İnsanlar sosyal olarak yaşadıklarında, diğer insanlarla bir arada olduklarında da insanların ortak ihtiyaçları doğuyor. E, İşte insanı e, siyasal hayvan yapan özelliği de bu. Ne gibi ortak ihtiyaçlarımız var? İşte savunma gibi, adalet gibi, şehircilik gibi. Bir arada yaşadığımız için diğer insanlarla ortaklaşa sahip olduğumuz ihtiyaçlar ve bu ihtiyaçları bir araya gelerek çözebiliyoruz. Tıpkı karıncalar ve arılar gibi diyor Aristo. Diğer siyasal hayvanlar olarak da onları sayıyor. Sadece insana özgü bir şey değil siyasal hayvan olmak Aristo için. Ee, hal böyleyken insanlar demek ki siyaset kurumu insanların ortaklaşa, ortak hayat sürmekten dolayı sahip oldukları bir takım ihtiyaçları gidermek için ortaya çıkmış olan bir kurum, bir süreç. Ee, bunun siyasetin Lasswell tarafından yapılmış bir tanımı vardır. Ee, kimin neyi ne zaman nasıl aldığını e, araştıran bilimdir der e, Lasswell e, siyaset bilimi için. E, bu ihtiyaçların, az önce sözünü ettiğim o ortak ihtiyaçlar, bu adalet olsun, savunma olsun, şehircilik olsun, bu ihtiyaçların nasıl, ne şekilde, ne zaman çözüleceğine ilişkin insan eyleminin bütünü siyaset kurumu. Siyaseti farklı şekillerde icra etmiş insanoğlu, insanlık, bir azınlık tarafından bu konularda kararlar verildiğinde biliyorsunuz ya oligarşik yönetimler çıkmış ya bir krallık çıkmış, diktatörlükler çıkmış, tiranlıklar çıkmış tabiriyle. Ee, Antik Yunan'da Atina polisinde olduğu gibi halk tarafından bu meselelere karar verildiğinde de demokrasi ortaya çıkmış. Ee, Demokraside, Antik Yunan demokrasisinde, Atina demokrasisinde, buna klasik demokrasi de diyoruz. Vatandaşlar e, Eklezya adı verilen mecliste bir araya gelmişler. E, eğer bir meclis basılmak isteniyor idiyse o zaman Antik Yunan'da, Atina'da onun adı Eklezya olacaktı. Ama halkın tamamı orada bulunmaktaydı. Vatandaşların tamamı orada bulunmaktaydı. Ve burada yüz yüze e, yüz yüze e, kamusal meseleleri tartışmaktaydılar. Tabii Eklezya'ya gelene kadar, halk meclisine gelene kadar Agora'da insanlar yüz yüze kamusal meseleleri tartışıyorlardı ve kamusal meselelerden uzak duran insanlara da e, amiyane tabiriyle asalak gözüyle bakıyorlardı. Yani bir Atinalı'nın kamusal meseleler hakkında kenara çekilip ya ben kimseye dokunmayayım, kendi işime şurada bakıyorum demek gibi bir lüksü yoktu. Şöyle bir şey varmış. Bunu e, birkaç sene önce Atina'ya gittiğimde bizi gezdiren e, mimandar anlattı. Agora'dan Eklezya'nın toplandığı tepeye kadar olan yola e, bir ip çekiyorlarmış ve bu ipi de kırmızıya boyuyorlarmış. Ve e, insanlar işte ben ya işim var, toplantıya gitmeyeceğim, meclise katılmayacağım diyen insanları ite kaka götürdükleri zaman bu ipe sürünüp üstü başı kıpkırmızı oluyormuş. Ve ona tabii ki alaycı gözlerle bakılıyormuş. Demek sen buraya kendi isteğinle koşa koşa gelmedin de birilerinin ittirmesiyle buraya geldin ha diye adeta istihzayla alaycı bir şekilde bakılıyormuş. Yani siyaset bu kadar önemli, hayatın bu kadar merkezindeymiş. Ee, Atina demokrasi için söylenmesi gereken şeylerden bir tanesi de özel hayatla kamusal hayat karşı karşıya geldiğinde kamusal hayat özel hayata öncelik taşır e, pozisyondaymış. E, yani siyaset, siyasetin düzenleyemeyeceği bir alan yok. E, siyasetin öncelemediği bir alan yok. İnsanların hak ve özgürlüklerinden daha çok kamuya karşı görev ve yükümlülükleri e, söz konusu ola gelmiş e, antik dünyada. Antik Yunan gibi siyasetin böyle doğrudan yaşandığı ortamlarda siyaseti felce uğratan tabii e, bir takım insan yapımı veya doğa olayları e, gibi bir takım olağanüstü e, durumlar ola gelmiş. İşte mesela savaşlar, savaşların yapıldığı dönemlerde insanların rahatça bir araya gelip e, yüz yüze siyasal süreçlere katılması söz konusu olamıyordu. Yine başka şey günümüzde paralellik taşıyacak salgın hastalıklar. E, o dönemin e, En önde gelen salgın hastalıkları, insanları felce uğratan, hayat, insan hayatını felce uğratan veba. Mesela Atina polisinde tam da Sparta ile savaşa tutuştukları Peloponnes savaşlarının gerçekleştiği bir dönemde büyük bir veba salgını baş göstermişti. Ve e, mesela Perikles başkomutanları savaşın birinci yılında, ki yirmi beş yıl sürecek yaklaşık bu savaş, veba, e, vebaya yakalanarak ölüyor. E, belki de savaşın kaderini de etkileyen olaylardan bir tanesidir. Atina'da tüm nüfus tabii ki ama savaşçıların ölmesi tabii ki savaşı kaybetmelerinde belki daha da e, etkili e, oldu. Tabii ki e, böyle bir veba salgınının olduğu bir dönemde e, o kamusal alanda yüz yüze bir araya gelip kamusal meseleleri uzun boyutlu tartışmak, sonra e, birbirlerine ite kaka götürerek ya da e, seve seve giderek e, meclis alanında kamusal meseleleri tartışmak mümkün olmuyordu. Günümüze geldiğimizde işte farklılıklar, birazdan belki ikinci oturumda daha çok onlara değineceğim. Ee, modern demokrasiler ise modern dönemde yeni bir sözleşmeden bahsettiniz. Ben demokrasi bağlamında eğer bunu ele alacak olursak iki önemli fark olduğunu söyleyebilirim. Birincisi, bireyin özel alanının kamusal alan karşısında özerklik kazandığından bahsedebilirim modern dönemde. Ee, Atina'da bireyin özel alanı kamusal alan karşısında daima ikincil bir pozisyonda ve feda edilmeye hazır iken, günümüz demokrasilerin, modern demokrasilerinde bireyin özel, özel alanı özerkliğe sahiptir ve e, kamusal alana feda edilmesi düşünülemez liberal demokrasilerde. İkinci bir özellik de günümüz demokrasilerin, modern demokrasilerin temsili demokrasiler e, haline gelmeleridir. E, artık eskisi gibi yüz yüze ilişkiler değil, daha çok temsilciler üzerinden e, gerçekleşen ilişkiler, e, bir yönetim söz konusudur. E, burada e, nüfusu milyonlara bulan ulus devletler içerisinde demokrasiyi yeniden mümkün kılmış olması itibarıyla temsili demokrasi bir taraftan övgüye değerken diğer taraftan artık eskisi gibi vatandaşların doğrudan siyasete katılımını mümkün kılmadığı için de yergiye neden olmaktadır. Ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Az önce Antik Yunan'da başlattık siyaseti, klasik demokrasiyle sürdürdük ve modern demokrasilere gelmiştik. Modern demokrasilerde Temsili demokrasiler olduğundan bahsettik ve temsili demokrasi olması itibarıyla da bir taraftan evet e, milyonlarca insanın belki katılımını mümkün kılıyor. Daha doğrusu demokrasiyi mümkün kılıyor milyonlarca insanın olduğu platformlarda. Öbür taraftan da eskisi gibi doğrudan katılımın olmaması nedeniyle eleştiriye e, maruz kalıyor. E, bunu ilk ifade edenlerden bir tanesi Jean-Jacques Rousseau. E, ne zaman ki e, bizler e, oy sandığına gidiyoruz, e, aslında burada irademizi devretmiş oluyoruz. Halkın iradesini devretmemesi gerekir. Genel irade ancak halkın o iradeyi doğrudan kullanmasıyla e, söz konusu olacaktır diyordu. Bunu, e, bu eleştiriyi yakın zamanda e, günümüz e, siyaset teorisinde e, radikal demokratlar, müzakereci demokratlar gibi e, teorisyenlerden duyuyoruz. Yani bir temsil krizinin, liberal demokrasinin bir temsil krizi içerisinde olduğunu e, söylüyor. Vatandaşlar artık vatandaşların çıkarlarıyla onları temsil eden kişilerin çıkarlarının aynı olmasını sağlamak, örtüştürebilmek e, her zaman mümkün olmamakta. Burada katılımın artırılmasını öngörmekteler. İşte tam da bu noktada e, gerek e, Mehmet Akşit Hocam'ın gerekse e, Sinan Bey'in vurguladığı teknolojik devrim e, devreye giriyor. E, yani e, gerek e, bilgi devrimi gerekse iletişim devrimi sayesinde e, bugün insanlar e, az önce e, zikredilen teknolojiler sayesinde e, bilgiye çok daha kolay erişebiliyorlar e, ve etkileşim içerisinde daha kolay girebiliyorlar. E, eskiden, eskiden yani antik çağda e, işte Sokrates'le e, Polemarkos arasında diyelim e, iki kişi arasında ancak Agora'da gerçekleşen, yüz yüze gerçekleşen tartışmalar e, bugün e, Twitter üzerinden, e, Facebook üzerinde sanal Agora'da gerçekleşmekte e, diyebiliriz. E, yeniden e, bu anlamda katılımın belki e, kolaylaştığından bahsetmek mümkün olabilir. Yani e, bu teknolojiler sayesinde e, günümüz dünyasında demokrasi yeniden halka inebilir. Siyaset daha çok insanların katılımına açılabilir. Teknoloji sayesinde. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir husus olduğunu düşünüyorum. O da e, antik dünyanın doğrudan demokrasisini belki biz arzulayabiliriz ve teknolojiler bize e, bu doğrultuda imkan sunabilir. Fakat antik dünyanın o siyaseti totaliterleştiren, siyaseti hayatın her alanına hakim kılan ve önceleyen bakış açısının e, yeniden canlandırılmaması gerektiği düşüncesindeyim. Günümüz özgür demokrasileri, özgürlükçü liberal demokrasilerinde bireyin özerkliğinin korunması e, bence çok önemli bir e, konu e, mahiyetinde. E, bu teknolojiler e, gerek e, sosyal medya, gerekse diğer teknolojik gelişmeler bizim siyasete katılımımızı kolaylaştırabilir, hızlandırabilir ama bireyin özerk alanının e, daraltılmamasına, e, ona tecavüz edilmesine de müsaade edilmemelidir e, diye düşünüyorum.
Peki bu devlet aygıtı gelişirken devlet zaman zaman çok geliştirdi kendini ve halkı ezmeye başladı ve halk işte yöneticiye karşı isyan etti. Şimdi ve o düzenin sağlanması kendine dair bir zorluk içerdi. Şimdi network, şebeke üzerinden Sinan Bey anlatırken bu soru aklıma geldi. Onun için şey yapıyorum. Peki bu e, bilgisayar bilimlerinin çıkardığı bu imkanlar sayesinde taşınabilir teknolojilerle şirketler, Twitter, şimdi bugün Trump'a şey yapıyor, e, baskı kuruyor. Bundan memnun oluyoruz. Ya da Nijerya'da bir otoriter bir lidere karşı memnun oluyoruz. Ama yarın öbür gün çok liberal bir lidere yapacak veya halka yapacak. Halka yaptığı zaman, yani kral vergi koyduğu zaman buna itiraz eden halk e, bununla ilgili mücadelesini yapıp bizi bugünlere getirdi. İşte ne, ne diyelim, standart on dokuzuncu yüzyılın çok çalışan e, işçilerinden şimdi özlük hakları olan çalışanlar haline geldik bu isyanlar sayesinde. Peki biz şirketlere karşı da böyle yapabilecek miyiz ya da yapmamız gerekecek mi o dengeyi sağlamak için siyaset teorisi açısından?
Teknik boyutlarını hakim olmadığım bir konu.
Evet.
Fakat e, Sinan Bey'in az önceki açıklamaları bunların oligopol e, özelliklere sahip olduğunu e, söyledi. Fakat siz soruyu sorarken Haldun Hocam bana e, şunu düşündürttü sorunuz bir taraftan. Halka karşı uygulaması durumunda e, halkın tepkisinin ne olacağı, yani e, bu teknolojileri kullananlar yine halk, halkın e, fertleri, halkın üyeleri, halkın kendisi e, ve e, bir tepki koyarak bunları kullanmama ya da alternatiflerini talep etme e, imkanı doğacaktır. Ve acaba e, piyasadaki rekabetin devreye girmesi söz konusu olamaz mı sorusu aklıma geliyor. Acaba hakikaten sadece e, hakim olan şirket e, bunu sınırlandırabilir mi? Yoksa e, böyle bir şirket e, halka karşı ben sizin e, sesinizi kısıyorum, bu teknolojiyi size kullandırtmıyorum dediğinde acaba alternatifler doğmayacak mı? E, ben sanki orada hala iyimser olabileceğimiz düşüncesindeyim.